Denetim kamusal bir görev ve sorumluluktur. Piyasanın insafsızlığına bırakılamaz. Kural ihlalleri kabul edilemez. Halkın can ve mal güvenliği kar hırsına feda edilemez. Bilimin, tekniğin, mühendisliğin, mühendis ve mimar örgütlülüğünün içinde olduğu bir denetleme mekanizmasının acilen oluşturulması gerekmektedir. Bu maksatla Kültür ve Turizm Bakanlığı'nı turizm belgesi verdiği tesisleri denetlemeye, İl özel idarelerini ruhsat aşamasında istenen yangın güvenlik tedbirlerinin durumu ile ilgili hususların periyodik denetimlerine karşılanıp karşılanmadığının kontrolünü yapmaya, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı konaklama tesislerinin yangına hazırlık, yangın önleme, yangına müdahale tesisatlarının, çıkış yollarının yeterliliği, ekipmanların periyodik muayenelerinin düzgün yapılıp yapılmadığı, yangınlar esnasında binaları boşaltmaya yönlendirmekle sorumlu personele bu eğitimin verilip verilmediğini denetlemeye, işletme sahiplerini insanların can ve mal güvenliğini sağlamak için vasıflı elemanlar eliyle bilimsel ve teknik gereklilikleri yerine getirmeye, Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'nı yapı üretim süreci ve yapıların işletilmesinin tüm aşamalarında odaları sürece dahil etmeye, odaları tarafından eğitilip belgelendirilmiş mühendislerin yer almasını sağlayacak düzenlemeler yapmaya, Danıştay tarafından karar verilen dava hükümleri doğrultusunda mevzuatı revize ederek uygulamaya, yangından korunma sistemlerinin denetimi, periyodik kontrolü, test ve bakımının düzgün şekilde yapılabileceği bir mekanizmanın kurulmasına, yapı ruhsatı sürecinde itfaiye denetimini zorunlu tutmaya. Sigorta şirketlerini, sigorta yapılan yerin, binaların yangından korunması hakkında yönetmelik, ilgili mevzuat ve standartlara göre bağlı olduğu odasından belgeli mühendis ve mimarlarca projelendirip projelendirilmediğini, periyodik kontrol, test ve bakımının düzenli yapılıp yapılmadığını kontrol etmeye. LPG dağıtım şirketlerini doğalgaz tesisatı kontrolünde olduğu gibi ilgili tesisatın teknik düzenlemelere uygunluğunu tespit etmeye, periyodik kontrolünü yaptırmaya ve teknik düzenlemelere uygun olmayan tesislere LPG ikmali yapmamaya, AFAD veya Belediyeler Birliği'ni ülke genelindeki itfaiye istatistik verilerinin toplanacağı, değerlendirileceği, ülke genelindeki itfaiye amirlerinin ve TMMOB'ye bağlı ilgili mühendis, şehir plancıları ve mimar odalarının temsilcilerinin katıldığı, periyodik olarak bir araya gelerek görüş alışverişinde bulunacağı, belirtilecek görüşlerin raporlanacağı, eğitim ve danışmanlık hizmetinin sağlanacağı bir komite veya birim kurmaya davet ediyoruz.